Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini işleyeceğiz. Hazırsanız vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, Malazgirt Zaferi'nden sonra biliyorsunuz Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış. Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başlamış ve Anadolu'da ilk Türk beylikleri dönemi başlamıştır arkadaşlar. Anadolu'ya gönderilen beyler, komutanlar fethettikleri yerlerle beraberlerinde getirdikleri boyları yerleştirerek Anadolu'daki Türk nüfusunu arttırmış ve beyliklerini kurmuşlardır. Nedir birinci Türk beylikleri? Çaka Beyliği, Saltuklar, Mengücekler, Artuklar ve Danişmentler arkadaşlar. Şimdi Danişmentler Sivas ve çevresinde faaliyet göstermişlerdir arkadaşlar. Sivas ve çevresinde kurulmuşlardır. Kurucusu da Danişment Gazi'dir. En önemli eserleri Anadolu'da kurulan ilk medrese olan Yağıbasan Medresesi'dir arkadaşlar. Eğitim alanında faaliyet gösterdiklerini söyleyebiliriz. En önemli eserleri Anadolu'da kurulan Yağıbasan Medresesi'dir. Diğer beyliğimiz Artuklular. Artuk Bey tarafından Diyarbakır, Harput ve Mardin olmak üzere 3 kolda faaliyet gösteren bir beylik arkadaşlar kurulmuşlardır. En önemli eserleri Malabadi Köprüsü'dür arkadaşlar. Malabadi Köprüsü deyince aklınıza Artuklular gelsin. Saltuk Bey tarafından Erzurum ve çevresinde Saltuklular kuruluyor arkadaşlar. Mama Hatun Külliyesi en önemli eserleridir. Tabi Erzincan'ın Tercan ilçesinde bulunan Mama Hatun Külliyesi içerisinde kervansaray, hamam, mescit ve türbe bulunuyor. Zaten içerisinde farklı yapıların bulunduğu, yani kervansaray, hamam, mescit ve türbelerin bulunduğu yapılara biz ne diyoruz? Külliye adını veriyoruz arkadaşlar. Bir diğer beyliğimiz Saltuklulardır diyeceğim ama Saltukluları <laughs> işledik arkadaşlar, karışmış. O da diğer sayfaya da kaymış. Burayı daha demin işledik. Mengücekliler diğer beyliğimiz Erzincan ve çevresinde faaliyet göstermişler Mengücekliler. Sivas'ın Divriği ilçesinde de yine günümüzde Sivas'ın Divriği ilçesinde de eserleri var. Nedir o eser? Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası. Mengücek Bey tarafından kurulan Mengüceklerin en önemli eseri Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası. Arkadaşlar Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası UNESCO tarafından Dünya Kültürel Miras Listesi'ne günümüzde eklenmiştir diyebiliriz. Çaka Beyliği de ilk denizci Türk Beyliğidir. En önemli özelliği budur arkadaşlar. Çaka Bey tarafından kurulmuş İzmir ve Aydın çevresinde faaliyet gösterdiklerini söyleyebiliriz. Tabii Mengüceklerin ve ilk Türk beyliklerinin Anadolu'yu bayındır hale getirdiklerini, Anadolu'da İslamiyet'i yaydıklarını, Anadolu'da imar çalışmalarını, mimari çalışmalar yaptıklarını söyleyebiliriz arkadaşlar.
Tabii Anadolu'da Türk beyliklerinin varlığı Anadolu'da siyasi birliğin olmadığının kanıtıdır diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar şunu da söyleyelim. Tabii ilk Türk beyliklerinin Haçlılara karşı mücadele edip İslam devleti, İslam dünyasını koruduklarını ve Anadolu'da İslamiyet'i yaydıklarını da yine ifade edebiliriz. Arkadaşlar bu videomuz da bundan ibaret. Videolar kısa demeyin. Video ders notlarının her sayfası için ayrı bir video çekiyorum arkadaşlar. Onu belirteyim. Hocam videolar kısa, hocam videolar çok kısa diye yorum geliyor. Onları da biliyorum. Ama formatımız her sayfaya bir video arkadaşlar. Onu belirteyim. Diğer videomuzda Türkiye Selçuklu Devleti videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.